Bir soru, bir cevap. Risale-i Nur'da geçen akıldan ziyade kalbe bakar cümlesi neyi ifade etmektedir?
İnsan yazılan bir eser veya yazıyı okurken anlatımları aklıyla muhakeme eder, kalbiyle de içerisindeki manevi ve zevki manaları hisseder. Eser ve konuya göre akıl ve kalbin aldıkları hisseler değişir. Bu arada kalp ile akıl tamamen birbirinden bağımsız değildir. Zira bir mana ve mealden insanın aklı da kalbi de hisse alır. Örneğin bu eser bir matematik veya fizik kitabı ise oradaki formüller, çıkarımlar, kıyaslar veya çözümler daha ziyade akıl melekesiyle anlaşılır, kavranır ve değerlendirilir. Fakat bu yazılan bir tasavvuf veya hatırat kitabı gibi müellifin his ve duygularını ortaya döktüğü bir eser ise daha ziyade kalbe hitap eder, kişinin hisleri coşar, duygulanır ve zevkleri devreye girer. Üstad Hazretlerinin Risale-i Nur'da akıldan ziyade kalbe bakar, delilden ziyade zevke nazırdır ifadeleri yazılan o risalenin akıldan daha ziyade kalp ve hislere hitap ettiğini gösterir. Üstad Hazretlerinin bu ifadesinin geçtiği 14. lem'anın ikinci makamında Besmele'nin rahmet ve şefkat noktasındaki parlak nurunu ve sırrını anlatmıştır. Hatta bu risalenin alt başlıklarını birinci sır, ikinci sır diye isimlendirmiştir ve kısa bir kelam olan Besmele'nin altı ayrı sırrını uzunca ele almıştır. İnce mana ve nurlarını izah ve tefsir etmiştir. Bu sebeple kişi bu risaleyi okurken daha ziyade kalbe takılı olan hisleri harekete geçmekte ve duygulanmaktadır. Onun için Üstad Hazretleri bu ifadeyi kullanmıştır diyebiliriz.